Türkiye Kupası, Euroleague zaferi ve son olarak da Türkiye Ligi şampiyonluğu. Fenerbahçe Beko, Türkiye'nin üçleme yapan ilk takımı oldu. Sarı lacivertliler Beşiktaş Fiba Banka'yı seksen dört altmış sekiz yenerek final serisini dört bir kazandı. Ligi üst üste ikinci, toplamda on ikinci kez zirvede tamamladı. Sarunas Jasikevicius tarihi başarının mimarı oldu. Euroleague'de sosyal medya hesaplarından bu meşhur pozu paylaştı. Jasikevicius şampiyonluğun ardından duyduğu gururu anlattı.
Gurur duymamız gereken bir sezon yaşadık. Belki bir gün güzel bir manzara izlerken bu sezon neler başardığımızı hatırlayacağız. Oynadığımız ya da çalıştırdığımız takımlara böyle başarıları yaşatmak için bu işi yapıyoruz. Bunun maddi bir karşılığı yok.
Takımın kaptanı ve yıldızı Marko Gudurić tarihe geçen sezonun ardından Sarı lacivertlere veda etti.
Yeah, I will try not to be emotional.
Şu ana kadar üç defa ağladım. Daha fazla duygulanmamaya çalışacağım. Çok özel ve eşine az rastlanan bir başarı elde ettik. Bunun ne demek olduğunu ilerleyen yıllarda daha iyi anlayacağız. Bu takımın bir parçası olduğum için çok gururluyum. Kalbimin derinliklerinde bunları hep hatırlayacağım.
Sırp yıldız kariyerine Olimpia Milano'da devam edecek. Kaptan Melih Mahmutoğlu da üç kupayla tamamladıkları sezonu değerlendirdi.
Tarih yazdık diyebilirim. Dediğin gibi üç kupayı kazanmak kolay değil ama Fenerbahçe her zaman ilkleri başarır. Dünyanın en büyük spor kulübü. Unutulmayacak bir sezon benim için de, takımım için de. Tekrardan tüm taraftarımıza, camiamıza armağan olsun.
Melih Mahmutoğlu, Gudurić ve kulüpten ayrılan yönetim kurulu danışmanı Maurizio Gherardini'ye teşekkür etti.
Fenerbahçe'den gidenler hiçbir zaman Fenerbahçe'yi unutmuyor. Bunu hep gösteriyor. Onlar da Fenerbahçe'yi her zaman yaşatacaklardır. Bin kere daha teşekkür ediyorum Fenerbahçe için yaptıklarından. Ama her zaman bir yerde yolumuz kesişir. Çünkü burası dünyanın en büyük spor kulübü.
Avrupa kıtasında son on yılda Fenerbahçe'den başka üçleme yapabilen bir takım yok. Son olarak Real Madrid iki bin on beşte sezonu üç kupayla tamamlamıştı.